MasterChef Türkiye'de final heyecanı giderek artarken, yarışmanın son bölümünde bir isim daha finale adını yazdırdı. Onur, Semih ve Eda'nın daha önce finalist olduğu yarışmada, dördüncü finalist olmak için Beyza ve Kerem kıyasıya mücadele etti. Heyecan dolu gecenin sonunda şeflerden kaşık almayı başaran Kerem, büyük finale yükselmeyi başardı. Yarışmanın flaş ismi Beyza ise yarışmaya veda etti. Son finalist olma mücadelesinde şeflerin karşısında en iyi tabakları çıkarmak için ter döken Beyza ve Kerem, hünerlerini sergiledi. Gecenin sonunda şeflerden kaşık almayı başaran Kerem, finale kalan dördüncü isim oldu. Böylece finalde Semih, Onur, Eda ve Kerem mücadele edecek. Yarışmanın ilk gününden itibaren performansıyla dikkat çeken Beyza, sosyal medyada da birçok izleyicinin favori yarışmacılarından biriydi. Ancak final kapısından dönen Beyza, yarışmaya veda etti. Özellikle yarışma sırasında geçirdiği zorlu süreçler ve yüzündeki yanık ile gündeme gelen Beyza'nın elenmesi, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Kullanıcılar, "Olayların kadını yolun açık olsun" şeklinde yorumlar yaparak Beyza'ya destek verdi. MasterChef Türkiye'nin büyük finali 9 Ocak Perşembe akşamı gerçekleşecek. Finale kalan 4 yarışmacı, MasterChef şampiyonu unvanı için tüm hünerlerini ortaya koyacak. Şampiyonluk heyecanı ise izleyiciler tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. MasterChef Türkiye'de final öncesi yaşanan bu sürpriz elenme, yarışmanın son anlarına kadar heyecanın dorukta olacağını bir kez daha kanıtladı.